yirmi yedi balonu üç çocuğa paylaştır. Zaten biz bu paylaştır ifadesini gördüğümüzde bu işlemin bir bölme işlemi olduğunu hemen anlayacağız. Şimdi yirmi yedi bölme işlemimizin sembolü. Bu sembolü çocuklar araya çizgi koymadan da görebilirsiniz. Şaşırmayın. Bu da bölme işlemi demek, iki nokta üst üste. üç çocuğa paylaştıralım. Bu üç neydi? Ritmik saymanın bize kaçarlı yapılacağını gösteriyordu. Kaçarlı ritmik sayma yapacağız? Üçerli. Şimdi saymaya başlayalım.
Üç. Üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz.
üç, altı, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi. Evet. Sonuç dokuz. Şimdi bölme işleminin başka bir sembolü olduğundan daha bahsetmiştim. Şimdi yan tarafa onu yapacağım. Yan yatmış bir T harfi. T harfinin çizgi kısmına böleceğim sayıyı, sağ üstteki kutuya ise kaç çocuğa paylaştıracaksam onu yapıyorum. Şimdi az önceki mantıkla ilerleyebiliriz. Üçer üçer yirmi yediye kadar sayarak bulabiliriz. İkinci yol ise bölme işlemiyle çarpma işleminin birbiriyle kardeş işlemler olduğunu söylemiştik. Burada şu soruyu soracağız kendimize. Şimdi bunu yapmak için çarpım tablosunu artık çok iyi öğrenmiş olmamız lazım. üç ile kaçı çarpayım ki yirmi yedi etsin? Tekrar söylüyorum. Kendimize şu soruyu soracağız. üç ile kaçı çarpayım ki yirmi yedi etsin? Hemen çarpım tablosundan üçleri düşünüyorum. üç kere dokuz yirmi yedi. Bakın bunda diğerinden farklı olarak buraya dokuz yazmamız yetiyordu. Bunda ise işlemi devam ettireceğiz. dokuz kere üç yirmi yedi. Bakın bu kısmı, bu kısmı çıkarma işlemi ekleyeceğiz bu kısma. Buradan bağımsız olarak dokuzu yazdıktan sonra sanki buraya yokmuş gibi düşünüp çıkarma yapıyoruz. Birler basamağının altına birler basamağı, onlar basamağının altına onlar basamağı. yediden yedi çıktı sıfır.
Sıfır.
ikiden iki çıktı sıfır. Şimdi biz bunların isimlerini koyacağız. Her bir sayının bir ismi var. Toplama işleminde hatırlayalım. Toplanan, toplanan, toplam şeklinde. Çıkarma işleminde eksilen, çıkan, fark. Burada da isimleri var. Kullandığımız sayıya bölünen, çünkü bu sayıyı paylaştırmak istiyoruz. Bu sayıyı bölüyoruz. Paylaştıracağımız çocuk sayısı bölen, Buradaki bulduğumuz sonuç kısmına bölüm. Bunların isimlerini zamanla öğreneceksiniz. Şimdi biraz karmaşık gibi gelebilir. Burada çıkarma işleminin sonucuna ise kalan diyeceğiz. Peki bizim sonucumuz hangisi? Bizim sonucumuz bölüm kutusunda yazan sayı olacak. Yani bu işlemimizin sonucu dokuz. Böyle de yapabiliriz. Böyle de. Ama şunu biraz daha pekiştirelim. Tamam. Kırmızı.